NeKADAR TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Antalya'da öğrenci yurdunda vahşet.
Özel öğrenci yurdunda aşçı olarak
çalışan İhsan Güney, yurdun yemekhanesinde üniversite öğrencisi Mehmet Sami Tuğrul'un başını satırla kesip, göğsünün üzerine koydu. Antalya'nın Kepez ilçesi Kültür Mahallesi Hürriyet Caddesi üzerinde bulunan 4 katlı öğrenci yurdunun yemekhanesinde cinayet olayı yaşandı. Satırla başını kesti. Yurdun aşçısı İhsan Güney, henüz bilinmeyen bir nedenle duvara dayadığı Akdeniz Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 1. sınıf öğrencisi Mehmet Sami Tuğrul'un başını satırla kesti. "Dekali vurdum." Güney, kestiği başı, Tuğrul'un göğsünün üzerine koyup, "Dekali vurdum"
diye bağırdı.
Güney, satırı da gencin göğsünün üzerine bıraktı. Öğrenciler polise ihbar etti.
Olayı gören
öğrencilerden biri, yemekhanenin kapısını kapatıp kilitledikten sonra polisi aradı. Gözaltına alındı. İhbar üzerine öğrenci yurduna gelen polis, İhsan Güney'i gözaltına aldı. Kısa süre önce yurtta aşçı olarak işe başladığı öğrenilen İhsan Güney, Antalya Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'ne götürüldü. Soruşturma sürüyor. Polisin olay yerindeki incelemesi sürüyor. Mehmet Sami Tuğrul'un, kendi halinde sessiz bir öğrenci olduğu kaydedildi. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.